Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mod tanıtımı yapacağız. Minecraft mod tanıtımı. Şimdi ben bir mod indirdim, Iron Chest mod. Size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Buradan çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştırdan sonra hep bunu yazıyorsunuz. Yüzde app data yüzde işaretini yapıyorsunuz. Sonra nokta Minecraft var. Oraya tıklıyorsunuz. Burada ne olacak? Mods diye bir klasör açıyorsunuz kendinize. Şöyle klasör yazalım. Mod yazıyoruz. Ondan sonra bunun içine mod atalım. Iron Chest modu. Daha çok mod tanıtımı yapacağım. Bunu nasıl atıyoruz? Şöyle şöyle atıyoruz çekip, tamam. Bu şimdi oldu. Hemen sonra gelelim Minecraft'ımıza girelim. İki tane mod tanıtımı yapabilirim ama şimdi bugün bir tane yapayım. Sonra birazdan gene bir tane daha yaparım. Bir şey girdi. Şimdi play diyelim. Şunları şöyle kapatalım. Burada Forge indirmeniz lazım. Forge'yi nasıl indireceğinizi hemen göstereyim. Şöyle Google. Biraz kastı, özür dilerim arkadaşlar. Minecraft yazın şöyle. Minecraft Forge yazın. Zaten direkt önünüze böyle bir şey çıkıyor. Şuna bir tıklayın. Sonra indireceğiniz mod zaten modun yanında yazacak, 1.7.2 olabilir. Benimki 1.7.2 olduğu için buradan ben şey indirmiştim. Şuraya gelip de nerede o? Bunu indirmiştim. Şurada yükleyici diye bir şey yazıyor. Install yazabilirsiniz de. İndirdiğim için ben indirmiyorum bir daha. Sonra şöyle Minecraft'ımıza gelelim. Buraya tıklıyoruz. Bende birkaç tane var. Fark etmez yani. İstediğinizi yapar. Çalışıyor ikisi hepsi. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi açılsın. Yavaş açıldı. Bak, mod olduysa zaten burada mod diye çıkar. Ama 3 tane mod zaten kendiliğinden Forge veriyor. Bir tane modda tıklıyorsunuz buradan ve 4 olmuş. Moda tıklıyorsunuz, burada Iron Chest yazıyor. O zaman olmuş demektir. Size göstereyim şimdi. Şunu silelim. Şunu silelim. Yaratıcı. Tamam. Bir dakika durdurmam gerek. Arkadaşlar. Bir dakika. Sizlerden çok özür dilerim. Bir şey çıktı. Bana seslendiler. Hemen geldim. Beni de bir yere yolladılar. Şimdi giriyoruz. Tıklıyoruz. Şimdi zaten kısa bir şey sayılır. Buradan geliyorsunuz. Şu olması yok. Aynen bu. Olması lazım. Şöyle. Aşağı indirdim mi? Bakın. Geldi. Altın. Bu. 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 Iron chest yapıyorsunuz ilk. Onun içine altını koyuyorsunuz. Öyle öyle oluyor.
Hemen böyle göstereyim. Şöyle, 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 şöyle. Aynısı zaten. Şöyle, şöyle. Bunların bazılarını şu bu kadar, bu bu kadar. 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 Bu da bu kadar. Bu değişik bir şey, ben de anlamadım. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımız mod tanıtımı ile gelecek. Bu benim sadece Iron Chest bir moddu. Mesela luck, şanslı şans şey kutu modu. Sonra iron fırınlar var, diamond fırınlar var. Bunları size nasıl yükleyip şey yapacağınızı gösterdim. Build craft da yapabilirim. Industrial craft falan yapabilirim. Sonra yeni serilerimiz olacak. PES serisi. Yeni açtığım için kanalı açtım kanalı, sadece beklemiştim. Mikrofon aldım. İyi bir mikrofon. Şimdi arkadaşlar, beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Görüşürüz.